Erzurum'a gideceğiz. Kaza ya da tehlike anında ilk yardım bilgisi hayati öneme sahip. Bununla birlikte yapılan yanlış uygulamalar geri dönülmez hataları beraberinde getiriyor. Biz de bugün ilk yardımın olmazsa olmazlarını ve doğru bilinen yanlışları konuşacağız. TRT muhabiri Özal Aksoy bizler için Erzurum'da 112 Acil Sağlık Hizmetleri Çağrı Merkezi'nde konuklarıyla konuşacak bu konuyu. Hemen sözü Özal'a bırakıyoruz.
Evet Mustafa Alcan, Erzurum'da 112 Acil Sağlık Hizmetleri ve Çağrı Merkezi'nde bulunuyoruz. Burası 7 gün 24 saat çalışmalarına devam ediyor ve buradan hem kazazedelere hem de hastalara anında ilk yardım ekipleri gidiyorlar. Peki burada hangi çalışmalar yapılıyor? Bunu Profesör Doktor Serhat Vançelik'ten alacağız. Evet Sayın Çelik, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz binamıza.
Evet, şimdi burada 7 gün 24 saat ekipler seferber oluyor dedik. Bir diğer yandan da eğitimler veriliyor simülasyon merkezinde. Evet. Peki neler yapılıyor? Bunları sizden alabilir miyiz? Hangi eğitimleri veriyorsunuz?
Acil sağlık hizmetleri tabii tahmin edildiği üzere zamanla yarıştığımız bir hizmet. Bu nedenle çok kısa sürede mahir ellerin o hastalara müdahale olması gerekiyor. Biz de arkadaşlarımızı özellikle canlıda üstün yeteneklerle donanması için maketler üzerinde önce eğitim alıyoruz. Sağ olsun bakanlığımız bu konuda hiçbir fedakarlıktan kaçınmadan en pahalı simülatörleri illerimize göndermekte. Bahsettiğimiz mesela arkada gördüğümüz erişkin maketi 300 bin lira. Yeni aldığımız bebek maketi 170 bin lira. Yani hiçbir maddi fedakarlıktan bakanlığımız kaçınmadan bize bu destekleri vermekte. Biz de tabii tıbbın temel ilkesi hastaya önce zarar verme. Bu açıdan acil durumda çok kısa sürede etkin bir müdahale yapabilmek için arkadaşlarımızı defaten maketler üzerinde eğitiyoruz. Çünkü maket üzerinde gerekli beceriyi göstermeden canlı üzerinde bunu yapmak gerçekten mümkün değil. Sadece tabii ilimizin personelini de bu konuda eğitmiyoruz bu binada. Bizim gibi bölge iller, civar illerdeki personellerin de eğitimini sağlamakta. Bu binada aynı zamanda 20 yataklı bir misafirhanemiz bulunmakta. O civar illerden gelen arkadaşlarımız da acil tıp teknisyeni, doktor, paramedik ne olursa olsun burada hem konaklama imkanı sunup hem de modern maketlerle eğitim sunmaktayız. Tabii sağlıkta dönüşüm programıyla aslında en fazla gelişen hizmet grubundan biri acil sağlık hizmetleri. Yaklaşık taşıdığımız hasta sayısı veya vakaya ulaşma süremiz çok bariz bir şekilde iyileşmiş durumda. Şöyle söyleyebilirim. İlimde 2002 yılında 5600 hasta taşınmışken Bu yılı biz yaklaşık 62 bin hasta taşımayla kapatacağız. Ve bu kapsamda artık hastaya ihtiyacı olan sağlık hizmetini helikopter ambulans hizmeti, uçak ambulans hizmeti, karasal ambulans, paletli ambulans veya snow truck dediğimiz köy yolu kapalıysa o yolu açarak bizzat o yola ulaşma şeklinde bir şekilde ulaşmaktayız ve ona etkin bir sağlık hizmeti sunmaktayız. Tabii fedakarca çalışan bu arkadaşlarımızı da çok rahat bir şekilde ambulans içerisinde il merkezine hasta taşısınlar diye donanımlı olmaları için elimizden gelen gayreti sarf etmekteyiz.
Bölge coğrafyası zor, kış mevsimindeyiz. Siz de bahsettiğiniz kar ambulansları da var. Kış için Erzurum'da aldığınız önlemler neler? Son olarak bunları alalım. Sonrasında ilk yardımı konuşacağız.
Evet. Bahsettiğim gibi artık hastaya bir şekilde ulaşıyoruz. Yani özellikle kırsal alanda biz snow truck dediğimiz önünde kendi bıçağıyla yolu açıp o hastaya ulaşan ambulanslarımız var. Geçen yıl itibariyle yaklaşık 130 vakaya bu şekilde ulaşmıştık. Özellikle kar yağışının yoğun olduğu Aralık, Ocak, Şubat döneminde gerçekten bizim için çok faydalı ve hastalara ulaşmamızda yegane araç oluyor. Bunun yanı sıra paletli ambulanslarla yine kırsal alanda kar yağışının yoğun olduğu alanlarda bu vakalara ulaşmaktayız. Yaklaşık ona da yaklaşık 100'e yakın bir vaka almış durumdayız. Tabii özellikle Doğu Güneydoğu'da bu araçlar çok ciddi elzem işler yürütmekte. Bu kapsamda bu vakalara başka türlü ulaşma şansımız olmadığı için bakanlığımızın her türlü desteğiyle artık bu vakalara ulaşma ve o hastaların en kısa sürede hastaneye sağlıklı bir şekilde nakilleri mümkün. Şöyle bahsedeyim, her bir ambulansımız, Türkiye'deki ambulansların tamamı bir hastanedeki yoğun bakım dizaynına sahip. Yani o yoğun bakımda ne araç gereç gerekiyorsa hastaya biz o araç gereçlerle burada sıraladığımız bir kısmını gösterdiğimiz araç gereçlerin tamamı her bir ambulansımızda standart var. Tabii ama ambulanstaki bu araç gereç yeterli değil. Aynı zamanda bu araç gereci kullanan arkadaşlarımızın da biraz önce bahsettiğim gibi mahir ellerle o hastaya müdahale olması gerekiyor. En uzak ilçem benim 2 saat. O 2 saat içerisinde o kapalı kutu içinde, ambulansın arkasında hep arkadaşlarımıza dediğimiz odur. Yani hasta var, siz varsınız, bir Allah var. Bu vicdani ve hukuksal açıdan çok önemli olan durum karşısında bizim iyi donanıma sahip olmamız şart.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi dilerseniz bakalım hangi hizmetler veriliyor, buradaki eğitimler neler? Bunları da Zafer Dönmez hocamızdan alacağız. Evet Sayın Dönmez, yayınımıza hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Buyurun.
Şimdi burada galiba başına çok kötü bir senaryo gelmiş bir mankenimiz var. Peki nedir? Şimdi burada hangi eğitimler veriliyor?
Şimdi sizin de söylediğiniz gibi arkadaşlarımız olay yerinde çok daha farklı hastalarla karşılaşabiliyorlar. Biz elimizden geldiğince bunu simüle edip bu konuda arkadaşlarımıza tecrübe kazandırabilmek için defaten bu konuda hizmet içi eğitimler veriyoruz. Burada da bilgisayar destekli yetişkin bir maketimiz var. Biz örneğin buraya yanık bir el, Kopmuş bir ayak parmağı ya da yaralanmış bir ayaküstü ya da yaralanmış bir göğüs travmasına bağlı olarak kırık bir kaburga şeklinde bir hasta simüle ettik. Bu mankenlerimizin çok daha değişik parçalarıyla hastaları çok daha değişik senaryolara uygun hale getirebiliyoruz. Bir hasta başı monitörümüz var. Bir arkadaşımız bu bilgisayarı kontrol ediyor. Burada sanki gerçekten bir hastanede ya da ambulansta hasta başındaki bir monitörde gördüğümüz bütün bilgileri görebiliyoruz. Buna uygun olarak senaryoyu değiştirebiliyoruz. Ya da bu senaryoya uygun olarak arkadaşlarımızın vereceği tepkileri tecrübe edip eğitimlerine katkıda bulunabiliyoruz.
Bir tavsiye olması açısından böyle bir durumda hastaya ilk yapılması gereken, şu an hastanın durumu biraz daha acil oldu galiba.
Evet. Şimdi Sayın Müdürümün de dediği gibi tıpta temel kural önce zarar vermemek. Önce zarar vermeyeceğiz. Halkımızdan şunu rica ediyoruz. Bu işi profesyonellere bıraksınlar. Sağlık alanında, acil alanında Türkiye'de 112 bir profesyonel. Arkadaşlarımız bu konuda Türkiye'deki en profesyonel insanlar. Dolayısıyla önce zarar vermeden lütfen önce 112'yi arasınlar. Sonrasında olay yerinin güvenliğini sağladıktan sonra hastaya uygun bir yere taşıdıktan sonra bizim gelmemizi beklesinler. Lütfen kaba tabirle karga tulumba dedikleri o taşımayı lütfen yapmasınlar. Ya da çok değişik şeylere şahit oluyoruz. İşte bir yerleri yanarsa diş macunu sürmesinler. Tansiyonları yükselirse burun kanamaları burunlarından akmasın diye başlarını geriye atmasınlar gibi farklı şeyler yapmasınlar, işi profesyonellere bıraksınlar.
Evet, geri dönülmez hatalara yol açabiliyor dedik. Onlardan bir sedyelere ya da böyle omurilik zedelenmelerinde yapılan yanlışlar değil mi? Bu konularda neler yapılmalı? Yine bir sedyede taşınma şekli nedir? Bunu da sizden alalım.
Bu gördüğümüz hali bir hastanın en uygun şekilde hastaneye nakli için verilmiş bir pozisyon. 112 ekiplerin tamamı bu konuda çeşitli eğitimler alıyorlar. Hasta paketleme işlemi diyoruz biz buna. Hastanın altında bir ana sedyemiz var, ambulanstaki ana sedye. Hemen altında şu şekilde sert gözüken malzeme travma tahtamız. Bu omurga yaralanmalarında özellikle tercih ettiğimiz ya da trafik kazalarında muhtemel omurga yaralanması olabilecek hastalarda tercih ettiğimiz bir yöntem. Üstünde renkli bantlarla örümcek denen bir mekanizmayla hastayı bunun üstüne sabitliyoruz. Yine servikal kalır boyunluğunu takıyoruz ve başını sabitliyoruz. Bu şekilde hastanın muhtemel bir boyun ya da omurilik travması varsa bunun ilerlemesini engellemek maksadıyla insan anatomisine en uygun şekilde sabitleyip hastaneye götürmeye amaçlıyoruz. İşin doğrusu bu. Omuzlarından ya da ayaklarından tutarak bir yere, bir koltuğa, bir arabanın koltuğuna götürmek değil. Amaç hastaneye götürmek değil hastayı. Amaç doğru pozisyon verip hastaneye götürmek. Çünkü doğru pozisyon vermediğimiz zaman hastaneye uçarak da gitsek hayatını kaybetme riski yüksek.
Yani böylesi vakalarda ilk yapılması gereken orada onu güvenliğini sağlayıp stabil bir şekilde bekletmek diyebilir miyiz?
Doğrudur. Özellikle trafik kazalarında hasta kendi çabalarıyla çıkmış bir yola uzanmışsa lütfen o yolda kımıldatmayalım daha fazla onu. 112'yi arayalım, gerisini 112'ye bırakalım.
Evet, diğer mankenleriniz de var. Mesela bebeklerde neler yapılmalı? Onlar da yine burada simüle ederek eğitimlerini veriyorsunuz. Peki burada verdiğiniz eğitimler neler? Bunları da alalım sizden.
Şimdi bebeklerimiz biliyorsunuz en kıymetlilerimiz bizim. Herkesin muhakkak vardır çoluğu çocuğu tanıdığı insanlar, bebekleri. O yüzden bebeklere özel bir ilgi göstermemiz gerekiyor. Bu maksatla bebek boyutlarında yapılmış mankenlerimiz de var. Bu onlardan bir tanesi. Bu da yine bilgisayar destekli bir mankenimiz. Arkadaşlarımıza çeşitli solunum seslerinden kalp seslerine ya da kalp masajına, solunum yolunun nasıl açılacağına ya da çeşitli fiziksel muayeneleri bir bebek hastada nasıl yapacaklarına dair çeşitli bilgiler ve tecrübeler kazandırmaya çalışıyoruz. Şu anda hastanın ritmi bozuluyor. Bu ölümcül ritimlerden bir tanesi. Evet. Bu bir senaryo gereği oluyor. Evet, senaryo gereği oluyor. Oksijen satürasyonu düşüyor, kalp hızı artıyor. Hatta şu anda kalp atımları gittikçe yavaşladı. Bu işte kritik bir nokta. Dakikalar, hatta saniyeler var.
Yani burada devreye giriyorsunuz aslında, değil mi? Sizin tam görevinizin etkili olduğu yer.
Dolayısıyla tabii ki aynen söylediğiniz gibi özellikle bebek hastalar bu tür durumlarda çok dramatik cevaplar verirler. Ne demek istiyorum? Bebeğe eğer zamanında doğru müdahale yapabilirsek onu hayata döndürebiliriz. Ama o doğru zamanı kaçırırsak hayattan koparabiliriz. O bizim açımızdan çok önemli.
Şimdi az önce gördüğümüz gibi yine bebeklerde düşmeler de olabiliyor.
Evet.
Bu konuda neler yapmalılar? Camdan bir çocuk düştüğünde buna ilk müdahale nasıl olmalı?
Biraz önce de söylediğim gibi hasta paketleme teknikleri içerisinde anlattığımız bir konu bu. Bebek ya da yetişkin olsun tüm hastalarımızı özellikle travmatik bir olay sonrasında belli metotlara göre sabitlememiz gerekiyor. Bebekler de buna dahil. İşte biraz önce söylediğim gibi halkımız eğer mümkünse en kısa sürede bize ulaşmaya çalışırlarsa, bu işi profesyonellere bırakırlarsa en doğruları olur. Özellikle bebekleri kucaklayıp bir yere götürmezlerse gerçekten sağlıkları açısından en doğru şeyi yapmış olurlar.
Evet, çok teşekkürler. Şimdi devam edelim. Şimdi az önce de konuştuğumuz gibi bir ambulans, küçük bir hastane. Peki hangi malzemeleri taşırsınız yanınızda? Bunlar neler? Bunlardan da bahseder misiniz?
Bir ambulansımızın içerisinde, kara ambulansı içerisinde bir yoğun bakıma ait bütün malzememiz var. Yoğun bakım hasta transferi sağlayabiliyoruz. Örneğin bu gördüğümüz turuncu çanta tüm Sağlık Bakanlığı ambulanslarında standart olan acil müdahale çantası. Havaya ulaştıktan sonra gereken hava akımını sağlayabilmek için pozitif basınçlı ventilatör dediğimiz cihazlar ya da çeşitli boy ve ebatlarda ya da renklerine uygun olarak boyunlukların kalınlıklarına göre ayarlanabilen boyunluklarımız. Acil müdahale sırasında kullanılabilecek ilaçlar hepsi ambulanslarımız içerisinde standart ya da çeşitli hastalık gruplarında kullanılabilecek çeşitli ebat ve tiplerde serumlarımız, maskelerimiz, oksijen kaynağını iletmek için maskelerimiz, Evet. Rezervuarlarımız gibi çantalarımız içi dolu. Devamında bazı tıbbi cihazlarımız da var. Defi monitör dediğimiz özellikle ritim bozukluklarında kullanmamız gereken, biraz önceki monitörde gördüğümüz ritim bozukluğunda kullanmamız gereken defi monitörlerimiz. Bu cihaz aracılığıyla hem hastanın ritim takibini yapabiliyoruz, hem tansiyonunu ölçebiliyoruz, hem de kandaki oksijen değerini ölçüp müdahaleler yapabiliyoruz. Aynı şekilde mobil aspiratörümüz. Bu aspiratörümüz hem oksijendeki sabit güç kaynağıyla çalışıyor, hem de istersek hastaların evlerine ya da arazide müdahale için pille de çalışabiliyor. Ventilatörümüz özellikle biliyorsunuz yoğun bakımlarda kullanılan yapay solunum cihazları. Hastanın solunum desteğine ihtiyacı olduğu durumlarda hastanın entübe edilip, yani solunum yolu açılıp solunumunun devamının sağlanması için kullanılan malzemeler ve pek çok malzeme. Bunların hepsi bütün ambulanslarımızda standart. Eğitimlerde gösterdiğimiz, eğer bulabilirseniz, kullanabilirseniz dediğimiz cihazlar değil, zaten bütün personelimizin elinin altında hazır, kullanıma hazır cihazlar.
Bir tavsiyemiz olursa izleyenlerimize, evlerde sağlık çantalarında ya da paketleri olmalı. Peki bunların içinde ne bulundurmalılar? Bunlar çok profesyonel aletler olsa da sizin tavsiye edeceğiniz daha basit, işte bir pamuk gibi böyle daha basit şeyler nelerdir yaralanmalara, basit müdahale için?
Dediğiniz gibi halkımıza daha böyle basit şeyler önermek gerekiyor. Profesyonel cihazlar gerçekten profesyonel insanlar gerektiriyor. Müdahaleler için pamuk bulundurabilirler, ağrı kesiciler bulundurabilirler, mikrop kırıcı solüsyonlar bulundurabilirler ama daha profesyonel cihazlar tavsiye etmek gerçekten sanırım yanlış olur. Onları kullanmak çünkü eğer doğru kullanılmazsa farklı sonuçlar ortaya çıkarabilir. Örneğin defi monitör evet bozuk bir ritmi hayata döndürebiliyor ama normal bir ritme kullanırsanız o zaman da ritmi bozup hayatın sonu demek olabiliyor. O yüzden profesyonel cihazlardan ziyade daha böyle basit cihazlar kullanmaları gerekiyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum hocam verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, ilk yardımın olmazsa olmazlarını konuştuk ve doktorlarımızın da söylediği gibi bilinçli müdahale çok önemli diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.
Özal Aksoy, teşekkür ederiz konuklarına ve sana. Evet, ilk yardıma daha detaylı bir bilgi edinmiş olduk. Devam ediyoruz.